Herkese merhabalar. Ben Merve Nur Ertan. Selçuk Üniversitesi'nde reklamcılık 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün enerji içeceği pazarının en bilinen markalarından biri olan Red Bull'dan bahsetmek istiyorum. Ama Red Bull'u sadece bir içecek markası olarak tanımlamak aslında onu eksik anlatmak olur. O yüzden bugün biraz daha detaylı bakmak istiyorum bu konuya. Her şey 1980'lerin başında Avustralyalı girişimcinin Tayland'da içtiği yerel bir enerji içeceğiyle başlamıştır. Bu üründen ilham alarak içeceği Avrupa pazarına uyarlamış ve 1987 yılında Avustralya'da Red Bull'u piyasaya sürmüştür. Peki bu ürün neden bu kadar hızlı yayıldı? Red Bull sadece fiziksel enerjiyi değil, zihinsel canlılığı da temsil etmiştir. Dinç kalmak isteyen öğrenciler, uzun saatler çalışan profesyoneller ve sporcular için kısa sürede tercih haline gelmiştir. Ama Red Bull'un asıl farkı kendisini konumlandırdığı alanlarda ortaya çıkmıştır. Red Bull, geleneksel reklam anlayışının ötesine geçerek kendi medya ekosistemini kurmuştur. Ekstrem sporlar, motor sporları, dağcılık, kaykay, parkur gibi pek çok alanda markayı görebilmekteyiz. Red Bull sizi kanatlandırır sloganı sadece bir söylem değil, risk alan, sınırları zorlayan insanların tercihine dönüşen bir mesaj olmuştur. 2005'te Red Bull Formula 1'e giriş yaptı. Bugün Red Bull Formula 1'de kurduğu takım ile sporun en yenilikçi, en başarılı takımlarından biri olarak anılmaktadır. Bu alandaki varlığı markanın kararlılığını ve küresel etkisini gösteren güçlü bir örnektir. Ayrıca Red Bull, müzikten sanata, belgesellerden festivallere kadar pek çok farklı alanda aktiftir. Red Bull yalnızca bir enerji içeceği değil artık. Bir yaşam tarzı, bir kültürel ikon haline gelmiş durumda. Kendi prodüksiyon şirketini kuran, sporcuları destekleyen ve global ölçekte içerik üreten bir markadır. Enerjiyi sadece içecekle değil, hayatının her anında üretmeye devam ediyor. Kısacası Red Bull, enerjinin olduğu her yerde. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.